Mehmet işte eyvallah geldi ya. Nereye?
Çek Erkan.
Tamam mı? Hadi. Hadi gel.
Geliyor. Vallahi geliyor.
İsmail kadar tutuyor yani. Çektiriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Buyurun, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbi senin rızanı kazanmak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olmak, mutlu, huzurlu bir yuva korumak ümidiyle yola çıkan şu gençlerimizin kuracakları yuvayı hayırlı ve mübarek eyle.
Amin.
Ya Rabbi kuracakları yuvaya dirlik ve düzenlilik ihsan eyle.
Amin.
Kendilerine hayat boyu birlik ve beraberlik ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
İstikballerini, geleceklerini mutlu, huzurlu eyle.
Amin.
Her türlü hayırlı muratlarına vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, kendilerine hayırlı evlatlar nasip eyle.
Amin.
Kendilerini ve evlatlarını hayat boyu mutlu, huzurlu ve bahtiyar eyle Ya Rabbi.
Amin.
Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz arasındaki sevgi, saygı ve muhabbeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Hatice validemiz arasındaki bağlılığı bu gençlerimize de nasip ve müesser eyle Ya Rabbi.
Amin.
Her türlü kaza, bela ve musibetten Şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerlerinden bu gençlerimizi her daim hıfzı emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ödenmeyecek borçlardan, tedavisi olmayan hastalıklardan, altından kalkılamayacak üzüntü ve sıkıntılardan bu gençlerimizi her daim hıfzı emin eyle ya Rabbi. Kendilerine helal ve bol rızık ihsan eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.